Burası İngiltere'deki Saç Bilim Enstitüsü. Burada saç sağlığı araştırmaları yapan Saç Bilim Enstitüsü uzmanları protein yapı taşı formüllü Pantene teknolojisini öneriyor. Çünkü Pantene, saçınızın gün boyu dış etkenlerle kaybettiği güç kaynağı yapı taşlarını geri kazandırıyor. Saçlar 10 kata kadar güçleniyor. Yeni nesil Pantene, Saç Bilim Enstitüsü'nün önerisi. Koltuğa nasıl oturulur? 1. Emekleyerek ilerle. 2. Koltuğa tutun ve ayağa kalk. 3. Tırman. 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 Şimdi yeni Prima Aktif Baby var. Yeni tabakasıyla her pozisyonda daha iyi emer. Baş aşağı bile. Her pozisyonda süper emici. Yeni Prima. Bebeklerden ilham aldık, onlar için tasarladık. Şimdi koltuktan nasıl inilir? Karşınızda Ipana kışkırtan beyazlık serisi Tropikal Heyecan.
Wow!
Tropikal tatlarda egzotik bir yolculuğa ne dersiniz?
Harika!
Üstün beyazlığın tadını çıkarın. Denemediğiniz kışkırtıcı tat kalmasın. İki alana bir bedava.
Mayıs ayında yapacağınız harcamalar Akses'ten. Alışverişleriniz 50 YTL'ye her ulaştığında hafta içi 1, hafta sonu tam 5 çekiliş hakkı kazanacaksınız. Çekiliş sonunda 1000 kişi Mayıs ayı boyunca yaptıkları harcama kadar çift para kazanacaklar. Çünkü Akses kazandırır, Akses'i olan kazanır.
Kişiliğiniz kadar renklidir hayat. Ve bir dokunuşta siz değiştiriverirsiniz her yeri. Çünkü siz yaşadığınız yersiniz. Marshall, boyanın ötesinde, hayatın içinde.
Oh, oh! 70!
Hanımefendi hayırdır, bu ne keyif?
Büyük keyif beyefendi, büyük keyif. Bakın mesela şu 70 ekran televizyon 474 yeni lira ve 6 taksit.
Ah, sahi mi?
Aa, tabii sahi. Bu gördüğünüz 72 tam düz ekran televizyon ise sadece 624 yeni liraya ve 6 taksitle.
Oho, 70! Ay, ay tutamıyorum kendimi hanımefendi!
Ay tutmayın, salın efendim, alın gitsin.
70!
31 Mayıs'a kadar adın ve soyadınla birlikte şampiyonun lastiği yaz, 3161'e gönder. Formula Türkiye yarışına bilet ya da şampiyonun İtalya'daki fabrikasına seyahat kazanma şansını yakala. Formula heyecanını Bridgestone'la yaşa.
Her şeyden, her şeyden uzağa, lifin kaynağına, doğanın kalbine yolculuk. Üzerinde değirmen gördüğünüz her Eti'de.
Makineden çıkan çatal bıçaklarım silmeden ışıldamıyor. Bunun bir çözümü olmalı.
Artık var. Yeni Pril Perfect. Bulaşıklarınızda ekstra parlaklık sağlayan ve inatçı kalıntılardan kesinlikle iz bırakmayan bulaşık makinesi deterjanı. Anında mükemmel parlaklık için.
Artık çatal bıçaklarım silmeden bile ışıl ışıl.
Yeni Pril Perfect üçü bir arada tablet. Ekstra paslanmaz çelik parlaklığı. Henkel kalitesiyle.
Duru şampuan, provitamin B5 ve doğal özlerle saçlarınızı besler, güçlendirir. Nemlendirerek kolayca şekil almalarını sağlar. Saçlarınızın güzelliği gözlerinize yansır.
Bu fermuar bana rahat verir mi? Neden vermesin? Bu elbise bana tam gelir mi? Neden, neden, neden gelmesin? Mavi yeşil light yerim, elbisemi çok severim. Mavi yeşil light yerim, her istediğimi giyerim.
Hem güzel şeyler yiyin, hem de fermuarınız size rahat versin. Neden olmasın? Ülker Mavi Yeşil Light. Az kalori, bol lezzet.
İddia takvimden izlenir. İddia takvimden kazanılır. Büyük İddia Gazetesi her salı ve her cuma takvimle. Ünlü futbol adamlarının takvim okurları için hazırladığı kuponlar, çok kazandıran bilgiler, analizler, tahminler. Tam 8 sayfa. Büyük İddia her salı ve her cuma takvimle bedava.
Beko plazma ve LCD'lerde değiştirme fırsatı. Eski televizyonunuzu getirin, Beko plazma televizyonu 400 YTL. Beko LCD televizyonları 200 YTL'ye varan indirimlerle alın. Üstelik peşin fiyatına 8 taksitle ödeyin. Beko, dünya markası.
Her yeni saçta başka bir kadın. Değiştir beni, değiştir. Voila.
Saçımın rengi voila. Değiştir beni voila.
Sessizlik benim ilham kaynağım. Gerçek bir sanatçının çalışabilmesi için sessizlik şarttır. Ve sessizlik için çok çaba gerekir. Eğer dünyaya sessizliğin önemiyle ilgili bir mesaj verecek olsaydım, sessizliği onlara haykırırdım.
Yeni Ford Focus. Kalitenin yeni tanımı.
Anne sütü mucizedir. Bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir, onu hastalıklara karşı korur. Günler geçer, anne sütünden sonra doktorların %88'inin benzer prebiyotik içeriği nedeniyle tavsiye ettiği Aptamil 3, bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir. Hastalıklara karşı direncini artırır, mucizeyi devam ettirir.